Gitme yavrum, gitme. Gitme yavrum, ayrılık acıdır. Bir değirmen olur öğütür seni. Gitme yavrum, ayrılık zalimdir. Bir deniz olsan da kurutur seni. Sarsan da kırar dallarını. Dört bir yana savurur yapraklarını. Çok özlersin mazide kalanlarını. Gitme yavrum, ayrılık zalimdir, gitme. Akraba dost arar da bulamazsın. Ben sensizim, sen bensiz tutunamazsın. Boğazın kurur da yutkunamazsın. Gitme yavrum, ayrılık zalimdir, gitme. Gitme yavrum, ayrılık zalimdir, gitme. Gitme. Gitme yavrum, ayrılık acıdır, gitme. Bir değirmen olur öğütür seni. Gitme yavrum, ayrılık zalimdir, gitme, gitme. Bir deniz olsan da kurutur seni. Sarsan da kırar dallarını, dört bir yana savurur yapraklarını. Çok özlersin mazide kalanlarını. Gitme yavrum, ayrılık zalimdir, gitme. Sarsan da kırar dallarını, dört bir yana savurur yapraklarını. Çok özlersin mazide kalanlarını. Gitme yavrum, ayrılık zalimdir, gitme. Akraba dost arar da bulamazsın, Ben sensizim, sen bensiz tutunamazsın. Boğazın kurur da yutkunamazsın. Gitme yavrum, ayrılık zalimdir, gitme. Boğazın kurur da yutkunamazsın. Gitme yavrum, ayrılık zalimdir, gitme. Gitme yavrum, gitme. Ayrılık zalimdir, gitme. Gitme yavrum, ayrılık acımasızdır, gitme. Gitme.